Ya sıkıntı yok, ayarlardık bir şekilde. Ya zaten şu an aracın bir tanesini versem yetiyor zaten. Oo. Duruyor mu peki hala? Tamam. Tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok. Hadi görüşürüz. Sağ ol.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Karacabey Camul'dayım arkadaşlar. Camul'daki hemen bu ara yeni hastane yapıldı. Arka taraftayım. Şurada bak bir tane ev var. Tarlada şurada mısır ekmişler. Mısır içinde. 3 dönüm 100 metrekare bir yer. Yola sıfır arkadaşlar. Bu tarafa. Tabi ceyran da burada var. <clears throat> Düz ama arkadaşlar. Yani konumu falan güzel, hoşuma gitti arkadaşlar. Ama merkezde, hastane burada yakın ama Karacabey karşıda gözüküyor. Şu anda ben aşağıda olduğu için Karacabey görükmüyor arkadaşlar. Biraz daha yukarı kaldırsam Karacabey'i görürsün. Bak görüyorum, Karacabey görükmüyor şu an.
Hayırlı olsun. Şu anki güncel fiyatımız arkadaşlar 1 milyon 150 bin lira. Net fiyatımız pazarlık payımız yok.
Ha, bu arada da fiyatı da 1 milyon 150 diyor arkadaş. Tabii ben sahibiyle görüşmedim. Emlakçı arkadaş yanımıza. Onunla beraber geldim. Onun bana dedi fiyatı. Şimdi tarla parseli de falan hepsi ayarlayacağım şekilde arkadaşlar. Onunla bakarsan kaç dönüm ne kadarmış, çap var mı yok mu, düz tavan mı? Yeri beğendim, hoşuma gitti. Bu arada bir tane de şurada 2 dönüm 500 metrekare içinde hayvan falan var. Onun yeri de çok güzel. Mera sıfır. O da satılık arkadaşlar. Onu çekemiyorum. İçinde hayvan falan var. Çekemiyorum. Tabii hayvancı izin vermedi şekilde. Mal sahibi yeri satıyor. Ama şu biz şuraya gösteriyorum ama şu az ileride arka tarafı mera sıfır. 2,5 dönüm bir yer. Ha, o da satılık.
Onu çekemedim tabi. Şöyle araba doğru gidiyorum.